Affedersin. Bir yere mi gidiyorsun?
Evet, manava kadar gitmem gerekiyor. Bezelye alacağım.
Gel, seni ben götüreyim.
Sen mi?
Evet, bunda bu kadar şaşıracak ne var? Hem bu vesileyle arabaya binmiş olursun. Acele et ama, yoksa geç kalacağım. Hadi. Gerçekten çok iyi. Müthiş bir araba. Hidrolik direksiyon, pamuk gibi. Seyir kontrol son derece kullanışlı.
Ahem.
Gopi, sen git alışverişini yap. Ben de bir yere park edip geleyim. Burada park yeri yok.
Tamam. Beyefendi, 2 kilo bezelye alayım.
Sarının eteği sıkışmış. İçeri al.
Her şey tamam mı? Bütün ihtiyaçlarını aldın mı?
Evet. Sırf bezelye alacaktım zaten.
Gidelim o zaman.
Tamam.
Çok ilginç. Ahem niçin cevap vermiyor olabilir? Odasında olmadığını biliyorum ama telefona da bakmıyor. Nereye gittin Ahem? Ay yüce Tanrım. Umarım kötü bir şey yoktur.
Eve giden yol geride kaldı.
Bir şey mi dedin?
Evet. Eve giden yola sapmadın da.
Ah, tabii ya. Neden bana vaktinde söylemedin ki?
Ben...
Peki tamam. İlk sapaktan geri döneriz.
Ahem'i gören oldu mu? Her yere baktım ama bulamadım. İşe gitme vakti de geldi sayılır. Gopi gelin.
Kokila, Gopi yakındaki manava kadar gitti. Bezelye alacaktı.
Öyle mi? İyi de nasıl böyle kafasına göre gidebilir ki? Haber vermeden.
Kokila, ona bezelye almasını söyleyen bendim. O da seni rahatsız etmek istemedi.
Tamam Hetal.
Kokila gelin, endişelenme. Gopi gelin birazdan dönmüş olur canım.
Tamam anne.
Gopi bekle. Arabayı beğendin mi? Bana bir şey söylemedin.
Çok güzel. Ve sen de çok iyi kullanıyorsun.
Bunlar tamam da asıl sen söyle bakalım. Sen arabada olmayı sevdin mi?
Seninle oldukça her zaman severim.
Bekle. İn şimdi.
Gopi gelin nerede kaldı? Niçin bu kadar gecikmiş olabilir? Manav buraya 2 adım mesafede.
İyi günler anne.
Ahem oğlum, bugün spordan niye geç döndü? Gerçekten seni çok merak ettim. Telefonuna da bakmıyordun.
Aa, affedersin anne. Telefonu sessize alıp spor çantama koymuştum. Sonra da unutmuşum.
Ahem, o zaman bugün spor niçin bu kadar uzun sürdü? İşe vaktinde gitmen gerektiğini biliyorsun.
Aslında anne, ben eve dönmüştüm ama Gopi ile karşılaşınca onu manava kadar götürüp geri getireyim dedim.
Oo. Ya sen Gopi gelin? Alt tarafı bezelye alacaktın. Ahem'in seni götürmesini istemene ne gerek vardı? Sen de biliyorsun. Ahem işe asla geç kalmaz. Hep vaktinde gider.
Anneciğim,
Anne aslında Gopi bir şey demedi. Onu götüren bendim. Hem biliyorsun, yeni arabayı hiç binmemişti. O yüzden. Hepsi bu.
Tamam. Bak Ahem, beni düşündüren şey ne biliyor musun? İşe asla geç kalmaman gerek. Bu yüzden zamanını doğru kullanmaya çalış. Hepsi bu. Şimdi hadi bir an önce kahvaltıya otur. Sonra da giyinir işe gidersin. Hadi.
Tamam anne.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.